Evet dostlar. Admin'in base'ini patlatıyoruz. Yani biz adam patlatıyor, biz izliyoruz. İşte bak. Break as many 6 minutes. Bu adam nasıl %100 scholar kanı bulmuş ya? Bu arada seriye dahil değil. Karışık bir video. Alkışla lan. Brave. Aha. Can we enter? Can we join? Attack. Oğlum oyun çok kasıyor ya. What is this base man? It's like a maze.
Hello? No way, bro, all the banshees. No fucking way.
<laughs> Tiplere bak, çok iyi ya. Vurma lan bana, vurma. Aa, bu ne oğlum? What? What is this?
Bro, bro, don't aggro the banshees. No.
Escape. Sorry.
Bro, so obvious. Be careful with the banshees, Pep. They can literally one-shot you with the...
Oğlum onlar ne lan? Tek attı. Admin'in base'ini patlatıyoruz bu arada. Admin'in base'i bu. Gerçekten. Saçmalık. O neydi lan öyle? Admin manyağın teki. Şunun kanı ne? Scholar. Gel bakayım Scholar. Allah Allah, manyak herif ya. Hep dün bana item veren adam. Gerçekten çok sağlam. Sağlam bir herif. Yani adminin base'i patlatabilecek kadar sağlam. Burası Gloomrot bu arada. Gloomrot'tayız. Gloomrot South. Oyun çok donuyor. Adamın base'i o kadar büyük ki. Şu hale bak. Yani normal bir base değil.
Onlara katılmamız lazım çünkü loot var. Çok loot var orada. Acil. Hi. Hi.
Bro, I'm dead. What the fuck is this fucking banshees?
Nice.
Oo.
What the fuck?
Ben var ya içine sıçtım şeyde. Valla bunları ben ayağa kaldırdım. Bunları ayağa ben kaldırdım. Benim yüzümden uğraşıyorlar şu an. Yani tüm insanlık, tüm sunucu neredeyse burada. Bu amatörün de amatörü bir video var. Şey boşlayın. Sesleri boş verin. Oğlum dalma dalma, ne yapıyorsun sen? Bu troll ha. Bu bizi trollemeye çalışıyor. Troll bu. Bu troll istemiyor. O senin ben 100 vurdu tek şeyi. Oy anasını. Bir dakika. Ya arkadaş dur, bir sırtımız yere gelmedi bir türlü. Şuraya çekeyim çarı. Onlar uğraşsın, ben uğraşmayayım. Yani böyle bir şey yok. Aa, öldürdüler. Bir tane Banshee öldü. Bu Banshee bayağı güçlü bir şey ya.
Hello? Where is my loot? I need my loot.
Ne yapıyorsun deli deli ya. Al işte uyandırdı.
Someone take my loot, motherfuckers. Give me my loot, please.
Ben sadece bir fareyim. Ah. Oğlum yüzük kırıldı ya. Bu arada ben yüzük kırıldı. Şunlara bak, kaç kişiyiz? 10. 10 kişi adminin base'i için burada bekliyor. Mükemmel. Bir tane iron pistol bulsam yeter. Şu an amacım pistol bulmak. Burada hasar yememeye bakalım. Ölürüm çünkü. Mahvolurum. Vallahi. Oo, şuna bak. Bu ne?
Oyun çok donuyor be oğlum. Şimdi ayarları kısmak da istemiyorum çünkü çökebilir. Çökerse sunucu dolu. Sıra falan da bekleyemiyoruz. Giremem bir daha. Scholar neymiş? Increase spell power, reduced cooldown. Öldüm büyük ihtimal. Ay, yüzümün kırılması çok kötü oldu ya. Şu an her şeyim düştü. Yani burada şu an bir savaş olursa zayıf halkanın da zayıf halkası ben oluyorum. 35'im çünkü. Yani zayıf halkanın da zayıf halkası. Look look. Arkanda lan. Sen ne yapıyorsun? Meditasyon yapıyor kralım. Mutant Grease. Aa bak bunları toplayabilirim ha. Bak bu adam niye Lucian gibi lan? İki tane çift tabanca yapmış. Reis. Aynı Lucian. Hocam yazmayın ya. Geri zekalı mısınız? Google'u kapayım. Ne yapıyor bu? Siege Golem çıkarıyor galiba. İçeriye bir bakalım. Durum ne? Pep kaç Pep. Öleceksin lan. Bu adam dün geldi bana demir set verdi. Demir kıyafetler. Kıyafet demişim. Silah. Şu tırpan ve mace'i ben bu adamdan aldım. Ben izleyeceğim. Yapabileceğim hiçbir şey yok çünkü. Bunlar benim seviyemi çok aşıyor hani. Kuru kafa gözüküyor abi Banshee. Milletin kanlara bak. Yüz yüz falan takılıyorlar. Tamamdır.
Is there anything apart from Banshees?
Vurabiliyor muyuz?
Bak burada beni daha önceden öldüren adamlar falan var. Gerizekalı mısın dostum? Saf mısın ya? Niye vurdun? Ne var? Bunun iyi yanı. Bak kimse vurmuyor birbirine. Kimse vurmuyor. Ne güzel. Herkes adminin base'ini lootlamak için hazırda bekliyor. Adminin adı neymiş? Flexus. Aa, Flexus. Denk geldim. Bu tombların içinde ne var? Usta, tomblar. Tombları lootlayalım. Yani ben buna bile muhtacım şu an. Tomb. O ne? Aa, bu ne? Hiç de ne olduğunu da hiç bilmiyorum ha. Geldi. Kral geldi. Vur dostum. Adamın atı ölecek yalnız. Çekilin. Çekilin geri. Güçlüler vursun, ben dokunmayacağım. Aha. Oh shit, o neydi? Lan admin içeride mi? Kapıyı kim kapattı? Hocam don't attack ya. Ölüyorum vallahi, don't attack. Oo, sağlam vurdu lan. Don't hit the... Okay. Ha, ben 35'e düştüm ya seviye olarak. Herhalde oyunu bilmiyor sanıyor. Tamam. Oğlum ne yapıyorsun? Kendine gel. Thor kim? Bu ne ya?
Buraya kim? Aa, o da ha, bu adminin servantları. Ha, köleleri. Ben şu köşede durayım.
Fast, bro, we have no time.
Aha. <laughs> Bak bak. Allah'ım. Türk yok mu ya?
No time.
Don't attack me.
I mean, we have 5 minutes.
Yeah, no time. <laughs>
Oh. Ölüyorduk lan. Oğlum bak, beni şerefsizlik olsun diye öldürürlerse var ya. Geliştiğim zaman herkesin evini patlatırım.
Bro.
Bro.
Can someone give me a heart or red please?
Hello, hello.
Yok mu kimse lan? Bir Katalan yok ki.
Hearing apparatus not working. Sorry.
Öleceğim lan ben burada. Bir fare mare bulayım bari dışarıdan. Ama loot'u da kaçırmak istemiyorum. Ne yapacağız? Bu kim? Adam ayıya dönüşmüş, vuruyor duvara. <laughs> Adam ayı olmuş, duvara vuruyor. 52 seviye benim ekol. 51'miş. Benim tayfadan. Ben mi gideyim? Fare mare bulayım hızlıca. Yani bu evde de fare olacağını sanmıyorum ama. Ya loot'u kaçıracağız, boş ver ya. Kalalım içeride. Kaçırmış bile olabilirim şu an. Boş yapıyorum çok. Hello. Aha, üst kat. Koşun ula. Look out diyor, dikkat. Hocam ilerleme ilerleme. Abi kan az ya. İçeride bir fare mare yok mu ya? Uuu man. İş yapar. Neden yapmasın? Oo. Güzel. Güzel. Millet asıl loot'a gitti. Biz burada mal gibi şeylere bakıyoruz ya. Allah'ım, kafayı yiyeceğim. Var mı hocam bir şey?
Yapma be. Bu ne? Sadece saman. Gems. Ooh, ooh, what the fuck man? Sen manyak mısın be adam? Gems başka? Jewels and Legendary. Bak bunu sömürmüşlerdir. Biz de iki kişi alalım. Vay be. Kullanabiliyor muyum? Şunları atayım. Resources diyor. Resource demir memir varsa alırız. Bırakırlar mı hiç? Crafted'a bakalım. Crafted. Bu da ne iş yapar ben bilmiyorum ki. Şunu al. Şunu al. Scholar şeyini bırak. 140 cam al. Şu Filistin Leather. Filistin Leather. Başka isim bulamadım. Bunları sömürmüşlerdir. Castle PvP kapandı. Daha fazla vuramayız. Elimizdekilerle yetineceğiz. Yani burada bir şey var mı? Fare falan var mı lan? Yiyeyim. Fare var mı? Lan admin bir gelecek. Bu ne lan diyecek. Base'in haline bak. Resources. Blue ETC ne? Blue ETC. Ha. Renaissance. Cursed Sapling. Bak bu bende kalsın. Bunu at. Şunu al. Şunu da at, gözünü seveyim. Ne işe yarıyor? Üst katta bir şey var mı acaba? Buradan bir şey alamıyoruz. Thank you Pep.
Pep is the real Giga Chat, guys. Let's go.
<laughs> Pep is the real Giga Chat guys diyor. <laughs> Çok iyi ya. Oğlum bu odaya girebilsek var ya. Sayın bezmenler lütfen açar mısınız efendim kapıyı? Burası açılmaz mı? Aa, Castle PvP kapandı değil mi? Doğru. Alchemy. Cam falan bulabilir miyiz? Oo. Fare güzel. Fare alacağım. Ye fareyi. Şimdi buradan hayatta kalması da var. Çünkü dışarısı tehlikeli. Hem insanlar hem şeyler. Kötü insanlar ve düz yaratıklar başımıza bela açabilir. Mesela bu adam loot'u az diye beni öldürebilir burada. Her şey olabilir. Kimseye güvenmeyeceksin. Admin'e yazık lan. Şu base'in geldiği hale bak. Vallahi diyorum şuna bak. Oha, adamın yaptığı eve bak. Şş, sakın öldürmeyin ha. Hep'i çağırırım. Bu arada sandık varmış. Kimse fark etmemiştir inşallah, bakalım. Ne oldu? Başarısız mı oldu kaçmakta? Açılmadı. Boş. Bu da boş. Biraz geç başladık ya. Neyse yarın inşallah Pep yarın daha sağlam bir kadro, daha sağlam siege golemlerle gelir buraya. Maymunlar bunları kırmış. Neden kırdınız? Dalma kanka sakın. Zaten Pep burada. Zayıfların savunucusu. Do you want tech scrap? Dur. Do you want this? Do you want hocam? Bununla anlaşamıyoruz. Bu da dün geldi. Geldi bir şeyler sordu. Ben bu adamla anlaşamıyorum hacı.
Admin'in yaptığı eve bak. Ben de korkuyorum evimi yağmalayacaklar diye. Benim evi kim yağmalar? Asıl gireceksen böyle bir evi yağmalayacaksın. Şu hale bak. Şunu yapsam mı gelmişken? Nasıl yapılıyor? Do you have 9 Scorchstone? Just 9. Nope, sorry, I didn't loot anything. Ah, okay. I have it at home for you. Okay. If you want some loot, I can give you. Like tech scrap, it's nothing to me. I can't craft anything with tech scrap. Buradan şunu yapayım. Yani Scorchstone lazım 9 tane. Bunu yapmak için. Yani bu artisan table boru değil. Aa, bende de varmış lan, yapabiliyormuşum. Boş yaptık. Ha, üst katta bir şey var mı? Boş. Evet, burada prison cell'ler. Prison cell ne işe yarıyor? Allah Allah. Neyse, bilmiyorum. Bu bir raid videosuydu. Valla. Serinin çok önünde ama güzel bir an olduğu için atma kararı aldım. Evet, bu kadardı dostlar. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.